Hepinize merhaba arkadaşlar. SEMBOL TV kanalına hoş geldiniz. Bugün bakım malzemelerimi ve diş fırçalarımı tanıtacağım. İlk önce bakım malzemeleri, sonra diş fırçaları arkadaşlar. O zaman haydi videoya geçelim. Geldim. İlk öncelikle bu. Bu kolonya. Jel. Elle sıkılan bir el temizleme jeliymiş bu da. Bu şekilde. Dalin kolonyası da. Nivea'nın deodorantı. Değişik açılıyor. Şu şekilde açılıyor. Kamera mı var yoksa? Şaka şaka. El kremiyle vücut kremi. Vazelin. Vazelin. Elektrikli diş fırça. Diş fırçalarına geçtik. Pembe diş fırçası. Bunu arkadaşımın annesi hediye etti. Bunun için oradan teşekkürler. <laughs> Kırmızı diş fırçası. Pembe mavi diş fırçası. Sarı diş fırçası.